Sen, sen beni aptala çevirdin. Ben, ben hayal görmüyorum değil mi? Yani bu bir rüya, rüya değil değil mi Cahit? Biz boşanmadık. Sen vazgeçtin. Boşanmaktan vazgeçtin. Cahit doğru değil mi bu?
Evet, kafayı toplamak istiyorum. Sadece kafayı toplamak istiyorum. Dur.
Sen, sen doğru karar verdin. Biliyordum ya. En sonunda gerçeği görüp öfkeni değil kalbini dinleyeceğini biliyordum. Sen bize ikinci bir şans verdin Cahit. Sana söz veriyorum ben bu şansı asla asla harcamayacağım. Artık bambaşka bir Nazan göreceksin. Bambaşka bir Nazan olacak yanında. Bambaşka bir Nazan tutacak elini. Pişman olmayacaksın hayatım.
Bak, ben bu şansı senin için değil Nazan. Çocuğum için verdim.
Biliyorum. Biliyorum. Ama senin çocuğun benim çocuğum olacak Cahit. Ben onu canımdan ayırmayacağım. Beni sevmesi için her şeyi yapacağım. Annesinden ne kadar nefret edersem edeyim, o senin bir parçan ve benim de parçam olacak.
Daha fazlasını yapacaksın.
Daha fazlası mı?
Evet. Çocuğuma annelik yapacaksın Nazan.
Ne, ne diyorsun sen Cahit?
Elmas'ın, Elmas'ın Nazlı'ya yaptıklarını gördükten sonra olmaz.
Sen, sen, sen ciddi misin? Ciddisin. Ciddisin.
Evet. Evet. Onu birlikte büyütmek zorundayız Nazan.
Allah'ım. Allah'ım bu nasıl bir gün böyle Cahit? Ya, ya bugünün benim en zor, en acı günüm olması gerekiyordu ama sen bana dünyaları verdin. Sen bana dünyanın en güzel hediyesini verdin Cahit. Ben anne olacağım. Ben senin bebeğinin, senin gerçek çocuğunun annesi olacağım.
Bak, bu, bu o kadar kolay olmayacak. Hemen bayram etme öyle, tamam mı?
Biliyorum. Biliyorum hiç kolay olmayacak. Ama biz seninle el ele olduktan sonra bir değil bin elmas dursun karşımızda. Ne kadar zor olabilir ki?
Bunu yapmak istemezdim. Beni buna o mecbur bıraktı. Yani ben böyle olsun istemezdim. Anlıyor musun? O kıza yaptıklarını gördükten sonra ben ona çocuğumu emanet edemem. Annesi de olsa bunu yapamam. Anlıyor musun? Güvenemem ben ona. Ben ona güvenemem lazım.
Sen en doğrusunu yapacaksın Cahit. Elmas gibi içi kötülüklerle dolu, kalbi nefretle dolu bir kadınla çocuk büyütmek.
Ya Allah sana da doğmamış bebeğine de acıdı. Bak o kadının gerçek yüzünü çok geç olmadan gösterdi işte sana.
Keşke böyle olmasaydı. Keşke yapmasaydı.
Sen doğru olanı yapacaksın Cahit. Evladın için doğru olanı. Bir, bir baba olarak ne yapman gerekiyorsa onu yapacaksın.
Bak sadece birkaç hafta kaldı Nazan. Çok dikkatli olmak zorundayız, tamam mı? Ne olursa olsun önce oğlum. Önce onun sağlıklı bir şekilde dünyaya gelmesi önemli.
T- tamam. Tamam da senin aklında bir plan mı var?
Elmas hiçbir şey bilmeyecek, tamam mı? Ben ona boşandığımızı söyleyeceğim.
Nasıl yani? E, ama o zaman biz evden
Bak bu aramızda sır olarak kalacak. Hiç kimseye hiçbir şey anlatmayacağız Nazan. Hatta ben Yiğit'e bile hiçbir şey söylemeyeceğim. Ama zamanı geldiğinde
oğlumuz doğunca.
Elmas'ın o kıza yaptıklarını öne sürerek çocuğumu ondan alacağız. Bu kadar. Tamam mı?